Merhaba, CREDITWEST Faktoring A.Ş. 16 Ocak 2026 tarihinde bedelsiz sermaye artırımı kararı aldı. Peki detaylar neler? Kayıtlı sermaye tavanı 1 milyar 200 milyon, mevcut sermaye 100 milyon, ulaşılacak sermaye 300 milyon. Toplam bedelsiz pay alma oranı %200. İç kaynakların detayı ise diğer kar yedekleri 200 milyon lira. Peki CREDITWEST Faktoring A.Ş. 30 Eylül 2025 tarihi itibariyle nasıl bir finansal performans sergilemişti? Hemen inceleyelim. Varlıklar toplamı 2 milyar 226 milyon. Yükümlülükler toplamı 2 milyar 226 milyon. Geçmiş yıllar karı 59.973 bin iken dönem net karı 318 milyon 893 bin. Öz kaynaklar ise 508 milyondan 825 milyon 360 bine yükselmiş durumda. Kar veya zarar tablosuna baktığımızda ise brüt kar 2024'ün ilk 9 ayında 201 milyon 823 bin iken 2025'in ilk 9 ayında 313 milyon 896 bin. Brüt faaliyet karı ise 2024 ilk 9 ayında 119 milyon 701 bin iken 2025 ilk 9 ayında 180 milyon 992 bin. Net faaliyet karı 2024 ilk 9 ayında 130 milyon 812 bin iken 2025 ilk 9 ayında 371 milyon 565 bin ve sürdürülen faaliyetler dönem net karı 2024 ilk 9 ayında 104 milyon 713 bin iken 2025 ilk 9 ayında 318 milyon 893 bin. Hisse başına kazanç ise 2024 ilk 9 ayı için 1,04, 2025 ilk 9 ayında ise 3,18. Toplam kapsamlı gelir gider ise 2024 ilk 9 ayında 115 milyon 713 bin iken 2025 ilk 9 ayında 317 milyon 180 binlik gelir bulunuyor. Gelirlerde artış var. Peki daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız? Net satışlar çeyreklik olarak 2025 3. çeyreğinde 274 milyon, 2024 3. çeyreğinde ise 163 milyon. Son 3 çeyrekte 200 milyonun üzerinde net satışlar çeyreklik. Net satışlar yıllıklandırmış 2025 3. çeyreğinde 953 milyon, 2024 3. çeyreğinde ise 559 milyon. Kademeli bir artış var özellikle 2024 1. çeyreğinden itibaren son 3 çeyrekte de 700 milyon üzerinde. FAVÖK çeyreklik olarak 2025 3. çeyreğinde 174 milyon, 2024 3. çeyreğinde ise 52 milyondu. Son 2 çeyrekte 100 milyonun üzerinde FAVÖK çeyreklik olarak. FAVÖK yıllıklandırmış 2025 3. çeyreğinde 420 milyon, 2024 3. çeyreğinde ise 170 milyon. 2024'ün birinci çeyreğinden beri 100 milyonun üzerinde FAVÖK yıllıklandırılmış. Net kar çeyreklik olarak 2025 3. çeyreğinde 153 milyon, 2024 3. çeyreğinde ise 37 milyon. Son 3 çeyrektir 50 milyonun üzerinde net kar çeyreklik. Net kar yıllıklandırılmış 2025 3. çeyreğinde 333 milyon, 2024 3. çeyreğinde ise 124 milyon. 2024'ün ikinci çeyreğinden beri 100 milyonun üzerinde net kar yıllıklandırılmış. Öz kaynaklar ise 2025 3. çeyreğinde 825 milyon, 2024 3. çeyreğinde ise 491 milyondu. Son 4 çeyrekte 500 milyonun üzerinde.
Ve 2022 birinci çeyreğinden bu yana 233 milyondan 825 milyona yükselme başarısı göstermiş durumda. Karlılık olarak baktığımızda ise brüt kar marjı çeyreklik olarak 2025 3. çeyreğinde %25.11, 2024 3. çeyreğinde ise %25.75, 2023'ün 3. çeyreğinden beri %20'nin üzerinde kalmaya devam ediyor brüt kar marjı çeyreklik olarak. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış 2025 3. çeyreğinde %24.55, 2024 3. çeyreğinde ise %27.73. İstikrarlı bir biçimde %20'nin üzerinde brüt kar marjı yıllıklandırılmış. FAVÖK marjı çeyreklik olarak 2025 3. çeyreğinde %63.41, 2024 3. çeyreğinde ise %31.90. Son 3 çeyrekte %30'un üzerinde FAVÖK marjı çeyreklik olarak. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış 2025 3. çeyreğinde %44.09, 2024 3. çeyreğinde ise %30.53. Son 3 çeyrekte %30'un üzerinde FAVÖK marjı yıllıklandırılmış. Net kar marjı çeyreklik 2025 3. çeyreğinde %55.78, 2024 3. çeyreğinde ise %23.03. Son 3 çeyrekte özellikle %30'un üzerinde. Net kar marjı yıllıklandırılmış 2025 3. çeyreğinde %35, 2024 3. çeyreğinde ise %22.24. 2024'ün son çeyreği hariç %20'nin üzerinde kalmaya devam etmiş. Özellikle 2023 birinci çeyreğinden itibaren. Öz sermaye karlılığı yıllık 2025 3. çeyreğinde %50.64, 2024 3. çeyreğinde ise %29.48. Son 3 çeyrekte %30'un üzerinde öz sermaye karlılığı. Özellikle aktif karlılığa baktığımızda 2025 3. çeyreğinde adeta bir zirve yapmış ve son 2 çeyrekte %10'un üzerinde. Çarpanlar olarak bakacak olursak hisse başı temettü 2025 3. çeyreğinde de 2024 3. çeyreğinde de 0.54. Hisse başı kar yıllıklandırılmış 2025 3. çeyreğinde 3.34 iken 2024 3. çeyreğinde 1.25. 2024'ün ikinci çeyreğinden beri 1'in üzerinde kalmaya devam ediyor hisse başı kar yıllıklandırılmış. Hisse başı kar ise 2025 3. çeyreğinde 1.53, 2024 3. çeyreğinde 0.38. Son çeyrekte 1'in üzerine atmayı başarmış kendisini. Peki CREDITWEST Faktoring A.Ş. 1 Ocak 30 Eylül 2025 faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Şirketin kredi derecelendirme notu Türk Rating firmasından güncellenmiş olup söz konusu güncelleme 18 Nisan 2025 tarihinde yayınlandığı belirtiliyor. Uzun vadeli ulusal kredi derecelendirme notu A artı, kısa vadeli ulusal kredi derecelendirme notu A1 ve görünümü durağan olarak teyit edildiği belirtiliyor. Ve kurumsal yönetim ilkelerine uyum notu ise 8,87. Pay sahipleri başlığında 8,77, kamuoyu aydınlatma ve şeffaflık 8,93, menfaat sahipleri 8,65 ve yönetim kurulu ve yöneticiler 9 puan aldığı belirtiliyor. Sektör ve CREDITWEST karşılaştırmasına baktığımızda ise 2024 son çeyreği itibariyle dönem karı bölü dönem başı öz kaynak sektörde %62 iken Creditwest'te %32, alacak bölü toplam aktifler Sektörde %91, CreditWest'te %82. Ancak öz kaynaklar bölü toplam pasifler CreditWest'te daha iyi. Sektöre göre %35'e %18. Peki CreditWest Faktoring AŞ ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? 10 Şubat 2025 tarihli maddi duran varlık alımı ile ilgili bir haber bulunuyor. Duran varlığın niteliği taşıt aracı. Yönetim kurulu karar tarihi 10 Şubat 2025. Toplam alım bedeli 16 milyon 501 bin 935 lira. Bedelinin ortaklık ödenmiş sermayesine oranı %16,5. Alımın amacı ve ortaklığın faaliyetlerine etkisi şirket aracı. Yönetim kurulu şirket temsilinde kullanılmak üzere bir adet araç alınmasına söz konusu aracın alımı için 16 milyon 600 bin lira artı yasal masraflar olacak şekilde üst sınır belirlenmesine ve söz konusu varlık alımı kararının SPK'nın ilgili tebliğleri gereğince KAP'ta ilan edilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir şeklinde. Bir diğer yakın dönem haberi ise 17 Ekim 2025 tarihine ait maddi duran varlık satım kararı. Satışa konu maddi duran varlığın niteliği taşıt aracı. Toplam satış bedeli 17 milyon 100 bin. Satış karı ne şekilde değerlendirileceği belirtiliyor. 2 milyon 629 bin 16 lira 19 kuruşluk satış karının KKEG yazılan 1 milyon 920 bin 257 lira 98 kuruş amortisman bedeli düşüldükten sonra kalan 708 bin 758,21 liranın öz kaynaklar altında izlenen yenileme fonu hesabına alınmasına karar verildiği belirtiliyor. Yönetim kurulu şirketin aktifine kayıtlı net değeri 14 milyon 301 bin 676,88 lira olan aracın 17 milyon 100 bin lira bedelle Alnus Yatırım Menkul Değerler AŞ firmasına satılmasına, satılan aracın yerine şirket temsilinde kullanılmak üzere yeni araç veya araçlar alınması iş gereği zorunlu olduğundan dolayı satış karının amortisman bedeli düşüldükten sonra kalan 708.758 lira 21 kuruşun öz kaynaklar altında izlenen yenileme fonu hesabına alınmasına ve söz konusu varlık satım kararının SPK'nın ilgili tebliğ ve rehber maddelerinde belirtilen oranları geçmesi sebebiyle KAP'ta ilan edilmesine toplantıya katılanların oy birliğiyle karar verildiği belirtiliyor. Bir diğer yakın dönem haberi ise 17 Ekim 2025 tarihli maddi duran varlık alımı. Alıma konu maddi duran varlığın niteliği taşıt aracı. Yönetim kurulu karar tarihi 17 Ekim 2025. Toplam alım bedeli 3 araç için toplam 10 milyon liraya kadar. Karşı taraf 3. taraf otomotiv satıcısı. Yönetim kurulu şirketin temsilinde kullanılmak üzere 3 adet araç alınmasına söz konusu 3 aracın alımı için toplam 10 milyon lira üst sınır belirlenmesine ve söz konusu varlık alım kararının SPK'nın ilgili tebliğ ve rehber maddelerinde belirtilen oranları geçmesi sebebiyle KAP'ta ilan edilmesine oy birliğiyle karar verildiği dile getiriliyor. CreditWest Faktoring ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise 18 Kasım 2025 tarihli özel durum açıklaması.
Maddi duran varlık satım kararı iptali. Daha önce yapılan açıklama 17 Ekim 2025 tarihine ait. Yönetim kurulu şirket aktifine kayıtlı aracın satışına ilişkin daha önce alınan 17 Ekim 2025 30 tarih ve sayılı yönetim kurulu kararının iptal edilmesine katılanların oy birliğiyle karar verdiğini dile getiriyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.